Yani ne tarım politikaları, ne turizm politikaları, ne sanayi politikaları aslında hiçbiri birbirinden bağımsız değil. Temel olan hepsinin aynı hedefe odaklanması ve bizim döngüsel kültür olarak tarif ettiğimiz dört sütun üzerine oturan bir tanımla buluşması. Çünkü artık mış gibi yapılacak veya kerhen yapılacak bir mücadele çok geride kalmış olmalı. Bizim başka çaremiz yok. Yani mutlaka ve mutlaka hem doğayla uyumlu, hem birbirimizle uyumlu, hem geçmişimizle hem de değişimle uyumlu bir döngüsel kültürün tarifiyle yola çıkmak mecburiyetindeyiz. Buket Hanım çok güzel söyledi. Devri daim kültürünün insanlarıyız bizler. Yani o döngüsel kültürü e, bambaşka bir e, bilgelikle izah eden bir kültürün insanlarıyız. Bizim e, bu uyumu yakalamak mecburiyetimiz var. Biz doğanın bir parçasıyız. Doğanın üzerinde bir güç değiliz. Ve demokrasiyi de yeniden bu çerçevede tarif etmemiz gerekiyor. İnsan hakları ve hukukun üstünlüğü üzerine dayanan demokrasiyi doğayı da kucaklayacak, doğanın haklarını ve onun hukukunu da koruyacak bir bağlamda tarif etmeye başlamamız lazım. Bu toplantı bunların da konuşulmasına, tartışılmasına vesile oldu. O nedenle çok mutlu ayrılıyoruz ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Peki başkanım, e, sosyal demokrat belediyeler e, bugün Türkiye'de sürdürülebilir kentler anlamında ne tür zorluklarla karşılaşıyorlar? Biraz bahseder misiniz?
Yani bu e, zorlukların başında tabii ürettiğimiz hizmetin e, iktidarla olan çatışması var. Yani iktidarın bunları e, hoş görmemesi, bunları bunları uygun görmemesi gibi sorunlarla karşılaşıyoruz. Bu işin bir yanı, dünyanın ve ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik kriz, savaş, pandemi bu ikinci yanı. Genel olarak e, kültürümüzün yaşadığı e, erozyon ve oradaki e, zafiyetler üçüncü yanı. Yani birçok başlık var ama hani güzel bir laf vardır. Bir işi yapmanın bir, yapmamanın bin sebebi vardır. Biz o bin sebeple ilgilenmiyoruz. Bizim işimiz o bir sebep. O da aşkla bağlı olduğumuz memleketimiz, insanlarımız ve bu bağlamda üstlendiğimiz görev, gereğini yapmaya devam edeceğiz.